One of your allies is back in the game. Enemy UAV active.
Lan. Taygun ses çıkarma Taygun.
Aha.
Taygun önümüzdeler.
Çakıldım çakıldım.
Burki geleyim mi? Müsait mi?
Not too shabby.
Kanka valla müsait. Şu an kimseyi görmüyorum. Yerde yatıyor.
En alt kat.
Dodatlar var.
Free submachine gun there.
Market attılar buraya. Buraya market attılar.
Taking heavy fire here.
Enemy UAV active.
Burada burada.
Arkamızda da adamlar var abi.
Taking heavy fire here.
Tek miydi?
Enemy precision airstrike. Stay alert.
Mark.
I'll handle the shooter.
43 metre bu tarafta.
Basın abi. Arka arka arka. Ya buraya odaklanmayın da arka kapıdaydı.
Allied UAV overhead.
Biri bizimle aynı hizada.
Move it.
İkisi bizimle aynı hizada.
Sende mi? Burak.
Aşağıda aşağıda.
Bak bizimle aynı hizada var. Dikkat edin abi.
Tamam biri daha. Hop. Şurada şurada şurada.
Abi orada da.
Armor box şey mi senin?
Sniper bırakmıyor abi.
Düştü biri.
Enemy soldier nearby.
Emir Soldier dedi.
Bendeler bende. Bendeler. Benim buradalar.
One of your allies is back in the
Ha, bu tarafta da var. Bu taraf sniper bakıyor. O sıkıntı yapıyor, yaratıyor.
Ne koyayım ya.
Enemy UAV
Osman biri şurada. Biri şurada.
UAV active.
Şurada biri.
Geldim. Solo win aldım bir tane geldim.
İki dam var orada. Orada iki dam var. İnebiliyorsanız. Burki öldüğün yerde.
Şuraya indim.
Kanka ben daha sayıyor benim.
Alamadım ya. Kaldırdı ya.
Gas is inbound. Marking new safe zone. One of your allies is back in the game. Fire sale is active. Buy station closed.
Down Burki down. Osman down.
Nice shot.
Tamam bitti bitti.
Taking heavy fire here.
Prices are back to normal. No enemy hits on that run.
Abi görünce net işaretlerseniz.
Bakıyor bakıyor.
Sniper bakıyor aynen.
Oo. Başlayacağım şimdi buna ya. Deli vuruyor ha.
Gas is moving.
Osman kaldırayım mı Rukiye'yi sen? Bayağı bir yedi Osman biri.
One of your allies is back in the game.
Helal.
That was a good one.
Ağzına tükürdüklerim ya.
Kapadı.
UAV is out of fuel. Returning for resupply. You've got gas moving in.
Arkamız arkamız kapıdakileri ne yapalım?
Rally point is
Ölsünler orada.
RPG equipment on the way.
Al.
Lan.
Enemy precision airstrike.
Direkt işte.
Burada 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 burada.
Hop düştüm ama. Ona koyayım.
Lan açık mı açık açık çıkma açık. Ha, karşında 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 karşında.
Aşağıda, tam aşağıda.
At abi oksijeni. At abi. Bas abi onu.
Less than 5.